Cam asidi diye karşımıza çıkan camı
Kıvamda olması lazım. Yani östrojen bizi buna
Sevgili hostesler.
K diyelim. Bu adam kaç kar ediyor?
Toplam miktarıdır arkadaşlar.
Bir olur, iki olur. Ee,
Ise.
Ayrılır.
Alışkanlık, alışmak.
Ortamda geliştiğini anlatan bir soru değil mi?
Usta. Şatiyeler ve nefesleri var.
Taban, alt taban artı üst taban bölü iki.
Harikasın, süper.
Bir buçuk F'ten gelen bir ışın kaç F'ten geçiyordu?
Ah, congratulations honey. So good.
on dört doğru cevaptır. Tamam.
Bence özel sektör.
Özel sektör değil mi?
üç basamaklı olacak ve beş yüzden büyük kaç tane sayı yazılacak?
Öncelikle bu x kenarını bulmaya çalışalım. O zaman derim ki
elektron alan madde indirgenen maddedir.
Süper.
Sürtünmeyle elektriklenmeleri zıt işaretli.
Sınav anınızı da doğru yönetmek adına e, sizlerin zaman yönetimi yapmanız gereken bir süreçteyiz.